Evet arkadaşlar, Avusturya'dayım. Yükleri bir bir indirmeye başladım. Sabah 5.30 gibi başladım. 6'da ilk yerde yükümü indirdim. 7.30'da diğer yerde indirdim. Saat 8.20 geçiyor. Yaklaşık yolculuğumuzda 1202 kilometre yol yapmışım başladığımdan bu yana yani. Almanya'ya gittim. Geri döndüm. Daha sonrasında yükleri indiriyorum. Şimdi bir 50-60 kilometre daha gideceğim yük indirmek için. Sonra bir yerden yükleyip tekrar Almanya'ya gideceğim. Bugünkü turum böyle, bu şekilde. Bu iki turu görmüş olacaksınız. Çok fazla görüntü çekerek ya da yol görüntüleri, yani her şeyin tüm detayına inmedim. Ama bu turda gittiğim yerler farklı olacak biraz daha. Onları göstereceğim sizlere. Önceki turda biraz stresliydi aldığım yükler falan. Linz'de böyle güzel yerlerden geçeceğim. Ya dönüşe ya giderken onları size çekeceğim. Muhtemelen bir köprü var, onun üzerinden geçirebilir. Bakalım. Şu anda 1203 kilometre yol yapmışım. 1 saat 35 dakikadır bugün araç sürüş sürem var. Ekonomik sürüşe bakalım. Etrafta güzel köy manzaralarından geçiyorum şu anda. Dağ yolları.
200 metre sonra sola dönün.
Burada çok hayvan eziliyor ya. Hep şey olduğu için etraf çayır çimen. İşte 4800 kilometre ortalama yol yapılmış. Muhtemelen ayın 10'undan bu yana. Ya bir 10 günlük bir süreçte sanırım. Yok, 15 gün var ya. 15 günlük bir süre zarfında. Ortalama hızımız 57'ymiş. 1344 litre yakıt yakmışız. Ortalama 27.9'muş. Ya genelde şimdi bugün de Almanya'ya mesela gidiyorum ama hafif yük tercih ettim. Çünkü yakıttan tasarruf oluyor. Ekstra konumu güzeldi yük aldığım yerin. Çünkü oralardan mal toplayabilmem daha basit oluyor Avusturya'ya geri dönüşlerde. Öyle gidiyoruz. Güzel manzaralar eşliğinde. Ya iki kere haftada iki kere uzun yola çıkmak gerçekten insanı yoruyor. Bu işi yapacak olan arkadaşlar birkaç kez düşünmesi gerekiyor. Allah'tan hani yardım eden bir arkadaşım var. Onunla beraber birlikte yapıyorum. Yani diğer türlü yine gidersin ama işini değiştirebilirsin. Gündemde farklı gelişmeler olabilir. Onları sizlerle paylaşabilirim. Allah'a şükürler olsun, her şey güzel gidiyor. Yani bir yaramazlık yok. 2025'teki planlarımdan bahsedeyim sizlere. Aslında ben 2025'e kadar genelde nötr durdum. Yani bir firmam büyüsün diye çok aşırı bir çaba sarf etmedim. Çünkü işin bu tarafında henüz yeni bulunduğum için, yani 1-1,5 sene arasındaki bir süreçte bu işi öğrenmeye, transport işi nasıl yapılır, nelere dikkat edilmesi gerekir, bir nevi o 1,5 seneyi bir okul gibi niteliğinde değerlendirdim.
400 metre sonra
Ki daha sonrasında hedef belirleyebilecektim. Şu aşamalarda ya da başlangıç aşamalarında bir hedef koymam, ya tabii ki hedefimiz ilerlemek ama ya şu şöyle olmalı diyemiyorsun çünkü işleri bilmiyorsun, piyasayı bilmiyorsun. Gerçi şu anda yine de deneyimlemediğim birkaç bir şey var.
sola dönün.
Tecrübe edemediğim, yani sürekli birileriyle çalışmak gibi o tarz şeyleri pek deneyimleme şansım olmadı ama birçok insanla çalıştım. Avrupa'da Hollandalı'dan yük aldım, Polonyalı'dan aldım, Avusturyalısından, Almanından aldım. Her çeşit insandan yük aldım. Piyasada yük nasıl taşınır? Nelere dikkat edilmesi gerekir? Konuşma dili nedir? Yüklerin zamanlamaları, zamanları işte organize, yani bir günde mesela kaç yük alabilirsin, geri dönebilirsin? Ya da hangi rotada ne kadar hızlı yük toplayabilirsin gibi tecrübeler edindim tabii ki. Avusturya içi de zaman zaman çalışmışlığım oldu. Tirol bölgesine gittim. Viyana tarafına çalıştım. Çok sık olmamakla birlikte yine de görebileceğim tarzda, biraz tecrübe edinebileceğim tarzda işler yaptım, çalıştım. Bunun neticesinde de yani tüm bunların toplamında tabii ki bu işe karşı bir tecrübe geliştirdim. Bu tecrübeyi kılavuz alaraktan da gelecekteki planlarımı, daha doğrusu 2025 yılındaki planlarımı yavaş yavaş, yavaş yavaş belirlemeye başladım. Umarım her şey istediğim gibi gider. Zamanı geldiği zaman bu planlardan, bu projelerden sizlere bahsedeceğim. Zaten bugüne kadar bu iş yaşantımda tabii ki zorluklar yaşadım ki zaten zorluklar yaşamadan feraha, refaha ulaşamazsınız. O işte bir problem vardır. Yani ben hayatım boyunca hep bu tarz mücadelelerle karşılaştığım için bu durumu yadırgamadım. Ve yoluma aynı şekilde devam ettim. Bundan sonra da nitekim bu tarz şeylerle karşılaşırsam yine de Allah'ın bana vermiş olduğu o güç ile yani yoluma devam etmeye çalışacağım. Durum bunlardan ibaret. Tabii ki aksilikler oluyor, olmuyor mu? Hepimizin hayatında oluyor. İş yaşantımızda olabilir, aile hayatımızda olabilir, arkadaşlık ilişkilerimizde, yaptığımız herhangi bir aktivitede, bir işte olabilir. Yani hayat o senkronizasyonu insana hiçbir zaman sağlamaz. Yani stabil bir senkronizasyonu yok hayatın. Hayatın kendisi inişli çıkışlı. O yüzden 2025 yılındaki planlarım sona doğru tabii ki yeni bir tır alabilmek artık. Hani çünkü işleri gördüm ve iş yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Planlarım arasında bunlar var. Tabii ki bir depo açmak var. Yeni bir tır almak.
Yeni bir depo açmak. Burada insanlara taşımacılıkta hizmet verdiğim gibi yerde de onların depo ihtiyaçlarını kısmen de olsa kendi çapımda karşılayabilmek. Özellikle de Türkiye'den gelen tırcıların mesela çok fazla işleri oluyor burada. Onlara yardımcı olabilmek adına zaten elimden geldiği kadar bu süreçte bir depom olmasa da yönlendirmelerimle yardımcı olmaya çalıştığım bazı firmalar muhakkak ki var. Buna istinaden bu işi devam ettirip geliştirmek istiyorum. 2025'teki planlarım da bunlar. Burası, bu YouTube benim bu hikayelerimi, YouTube benim tabii ki hayatımın bir parçası. Ama hayatımın ta kendisi tabii ki değil. Çünkü dediğim gibi ben burada yaşadığım kendi hayatımdaki bir hayat hikayemi oluşturmuşum ve bunu da insanlarla, beni takip eden, seven, destekleyen insanlarla bunu burada paylaşıyorum. Tabii ki benim için de çok güzel bir şey. Güzel bir adım. Burada mutluyum. İnsanlara bir şeyler anlatıyorum. Birçok insan mesaj yazıyor. Çok fazla oynamadığımız için ya da insanların nabzına hitap etmek adına konuları, bir şeyleri değiştirmediğimiz için tabii ki çok fazla izlenmememiz normal. Yani o zaten kendi çizgisini bozmayan insanlar yaptığı herhangi bir işte bunu bilirler. Yani bu şekilde çizgisini bozmayan insanlar genelde çok fazla sivrilemezler o şeyde. O da çok önemli değil. Bizi burada dinleyen insanlar var. Onlar verim alıyorlar yaptığımız işlerden. Bir tecrübe kazanıyorlar. Çok kişi ehliyetinin fotoğrafını atmış. Abi senin sayende, senin videolarını izleyerek heves ettim. Şimdi ekmeğimi kazanıyorum. Hiçbir şeyim yoktu hani. Çaresizdim, hani yapacak hiçbir şeyim yoktu. İşte son biriktirdiğim parayla tır ehliyeti aldım ve devamını getirdim. İşte Allah senden razı olsun. Ya bizler bir şey tabii ki yapmadık ama yani dediğim gibi burada hayat hikayemizi paylaşıyoruz ya da insanlara bir nebze olsa ben burada motivasyon konuşmalarının kralını yaparım yani insanlara. Çünkü gerçekten kendim hani o diksiyonda, o şeyde insanlara bir şeyi empoze edebilecek, o elektriği, o enerjiyi geçirebilecek bir karakterde birisiyim yani. Bunu yapabilirim. Bu konuda bir problem yok. Ama genelde biz burada kimseye hayal satmadık. Yani yaptığımız şeyleri anlattık. Başımızdan geçen olayları dürüst bir şekilde, her şeyi bu şekilde sizlerle paylaşıyoruz. Bu da bence güzel bir şey. Yani bu işi yaparken tamam YouTube kafası, biraz lay lay lom, biraz eğlence. Yani ben hani buraya lay lay lom <laughs> yapmaya gelmiyorum yani. Ben lay lay lomu dışarıda da yapıyorum arkadaşlarımla. Gülüyorum, sohbet ediyorum, konuşuyorum falan ama burada bir konumuz var, bir konseptimiz. Yani konseptimiz de tır konsepti, ağır bir konsept.
Bunu da karşılayabilmek gerekir. Ona uygun hareketler, ona uygun davranışlar yapmak tabii ki daha güzel, daha insanları hoşnut eder. En azından yaptığın şeyin altını doldurmuş olursun. Böyle sohbetimizi, muhabbetimizi özleyen insanlar var. Arada da böyle şeyler konuşuyoruz, sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Yaşadığımız şeylerden bahsediyoruz. Böyle yani hayat hikayemizin bir parçası burası. Yaşadığım, sizlere anlattığım, sizlerle buluştuğum, sizlerin benim iş yaşantımı gözlemlediğiniz, belki değerlendirmelerde bulunduğunuz, belki kendi adınıza bir şeyler çıkartıp bunları yolunuza katacağınız şeyleri burada çokça bahsettim. İnsanlar da bunu zaten almıştır diye düşünüyorum. O yüzden de aramızda kemik kitleli en azından güçlü bir bağ var. Yalnız bırakmıyorlar. Videoları paylaşıyorlar, beğeniyorlar. Instagram'da destek oluyorlar. Daha fazla kitleye ulaşmamız için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu da tabii burada hani inanın hani saatlerce uğraşıyorum videolarla. Birine video atıyorum. Bir hafta öncesinden diyorum ki bak bu cuma günü yayınlanması gerekiyor. Bir ara böyle problemler yaşamıyordum. <laughs> Kendi ekibim vardı. Şimdi gerçekten çalışacak adam bulamıyorum yani. Güzel böyle hani bu işi yapacak. Hakkı neyse onu veriyorum zaten hani fazlasıyla. Benim yanımda çalışan arkadaşlar bilir. 2 sene mesela ben bir arkadaşla çalıştım. 2 sene bir fiil. Hiçbir memnuniyetsizliği benden olmadı yani. Benim ondan olmuştur, onun benden olmamıştır yani. Güzel bir şekilde çalıştık. Tabii ki insanız, hatalar yapabiliyoruz ama hakikaten ya video yaptıracak adam bulamıyorum. Kendim uğraşıyorum, videolara emek veriyorum. Kolay bir şey değil ha. Bak işten geliyorum. 15-16 saat pestilim çıkmış. Geliyorum ya yarın videonun yetişmesi lazım diyorum. Artık yayınlamadım pazara diyorum ya da işte. O kadar çok işim oluyor. Kendi işimle uğraşıyorum. Mailler, işte şu palet neredeydi o gün, sen neredeydin? Şurada bir karışıklık olmuş. Gün içinde de çok stresim oluyor. Yani video çekmek kolay olmuyor. Gidiyorsun yüklemeye. Ya diyor yükü yetiştiremedik diyor. Sonra birine gidiyorsun diyor yük olmadı. Yani başkasına sattım. Enteresan şeyler. Gerçekten bu sektör kolay değil. Yani şöyle baktığın zaman düşünecek, yani yapacak insanların en az bir ay boyunca bu işe kafa yorup düşünmesi lazım. Hiç kolay işler değil. Ya çok paranız yoksa, böyle 500 bin euronuz yoksa yani bu işe girdiğiniz zaman biraz düşünmeniz gerekiyor. Ya o da giderse, elimdeki o da kaybolursa nasıl yapsam? Hani cepten yediğiniz çok zamanlar oluyor yani. Herkesin yaşantısı ya da herkesin iş hayatındaki şansı aynı olamaz arkadaşlar. Yani bu konularda bir şeyin ya bu correct, bu konu budur.
Diyemezsin. Bu konu herkese karşı değişir. Herkesin yaptığı işe göre değişir. Ucu açık bir sektör bu. Ben çok sıkıntılar yaşamışımdır. 10 senede bir yere varmıştır benim firmam ama kalıcıdır. Sen bir senede 2 senede filonu büyütmüşsündür ama işin kalıcı değildir. En ufak bir şeyde tak yuvarlanırsın. Bu işte bir tecrübe kazanmamışsındır.
400 metre sonra adada sola gidin.
Yoğrulan tecrübelidir arkadaşlar. Yani hayattaki mantık o. Yoğrulan, başından olaylar geçmiş, bir şeyler yaşamış kişi her zaman tecrübelidir. Benim söylediğim bir şey değil, bu gerçekten böyle yani. Tecrübe bu hayatta her şey. İş yaşantısında da öyle o şekilde. Tabii daha yaşayacağımız çok, çok tecrübeler vardır. Niye blinka yapmıyorsun anlamadım ya. Evet, şimdilik yoluma devam ediyorum. Sizlere bir kuple kısa bir şey, bir şarkı okuyarak bu aralar popüler olan onunla veda ediyorum. İçim yanar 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 ya. İçim yanar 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 ya.
300 metre sonra adada sağa gidin. Birinci çıkış.
Canım yanar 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 ya. Yolculuğumuz devam ediyor.
Adada sağa gidin.
Çaylar, kahveler İnşallah bitmemiştir.
Birinci çıkış.
Bittiyse meyveler gelsin. Çünkü videoya devam ediyoruz ve bugün önümüzde uzun güzel bir yolumuz var. Hoşça kalın şimdilik.